Her telden bir demet tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. İlk katmandaki köşeleri nasıl yerleştiririm? İlk katmandaki köşeleri nasıl yerleştiririm? Şimdi bu köşeleri yerleştirirken öncelikle bu köşeye gelecek rengi belirliyoruz. Rengi belirlerken de bu köşeyi kesen renkleri kontrol ediyoruz. Bakın mavi, mavi, beyaz, turuncu. Yani buraya mavi, beyaz, turuncu gelecek. Yani şurası mavi olacak, burası beyaz, burası turuncu olacak. Mavi, beyaz, turuncu buluyorum. Mavi, beyaz, turuncu. Evet, şurada bunu çıkarırken aşağı, sağ ya da sola fark etmez, yukarı aldık. Bak mavi, beyaz, turuncuyu tam altına getiriyorum. Tam altına getiriyorum. Ve formülümüz şu şekilde bakın. Sağ taraf ve alt tarafla oynuyorum. Sağ taraf ve alt tarafta. Sağ taraf bir aşağı, alt taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, alt taraf bir sağ. Bakın bu sağı unutmuyoruz. Burası yerine gelene kadar yapıyorum aynı formülü. Sağ taraf bir aşağı, alt taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, alt taraf bir sağ. Evet. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Bakın geldi. Bu kenar, buraya hangi renk gelecek? Turuncu, beyaz, yeşil. Turuncu, beyaz, yeşili buluyorum. Turuncu, beyaz, yeşil. Evet. Nerede turuncu, beyaz, yeşilimiz? Şurada çıkarıyorum. Aşağı aldık. Sağ ya da sola fark etmez. Yukarı aldık. Turuncu, beyaz, yeşili tam altına getiriyorum. Ve formülümü uyguluyorum. Sağ taraf ve alt taraf. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Evet. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Evet, bakın yerine oturdu. Yeşil, beyaz, kırmızı. Bakın yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Bakın yukarıda zaten kendi yerinde. Formülümüzü uyguluyorum. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Evet. Kırmızı, beyaz, mavi. Kırmızı, beyaz, mavi. Buraya kırmızı, beyaz, mavi gelecek. Kırmızı, beyaz, mavi buluyorum. Tam altına getiriyorum. Evet. Ve formülümü uyguluyorum. Sağ taraf ve alt tarafla. Bakın sağ taraf bir aşağı. Evet. Alt taraf bir sola. Sağ taraf bir yukarı. Alt taraf bir sağa. Sağa unutmuyoruz. Ve devam ediyorum. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Evet. Birinci katmanımızı komple tamamlamış oluyoruz. Bunu tamamladıktan sonra küpümüzü ters çeviriyoruz. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek